Bugün sizlerle hileli hileli hil, hileli Trafic Rider'ı indirmeyi göstereceğim. İlk önce Trafic Rider Rider Android Oyun Club yazıyoruz. Gidiyoruz. Sonra şu altta bulunan, en üstte bulunan bir nokta sıfır A P K ile tıklıyoruz. Bende olduğu için indirmiyorum. Gördüğünüz üzere şuradan şu butona basıyoruz. Bizi başka bir sekmeye atacak. Pardon. Yanlış bastım. Yanlış bastığım için özür dilerim. Bir dakika. Bu tuşa basıyoruz. Bizi başka bir sekmeye attı. Bu sekmede on saniye bekliyoruz. Tam on saniye değil de biraz gecikiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.